Geldi. Güzel bir bakış açısı. Tam deli işiymiş. Of, ortama bak. Ortama bir bak kanka. Oğlum ne oluyor lan?
Evet.
Baki Hanma mı oğlum, nasıl bir yumruk o?
Bilmiyorum. Bazen sapıkça konuşmalarım var.
One day I'll pass this on to you.
Just like your mental illness?
Yep, just like my mental illness.
Kazandı dostum. O kazandı.
I want to start a family with you.
What?
Hakkını annenizi köle bulup da azat etseniz dahi ödeyemezsiniz.
I know you.
Oy, vakti geldi demek ha.
And I know you know that I know you.
Hızlı bir şekilde ilerliyorsun. Karşına kocan ve baban çıktı. Kime çarparsın?
Kocama.
Kuzum, beş yüz kere anlattım. Frene basacaksın. Yavrum, fren...
Vakit geldi mi Ramiz abi?
Vakit geldi Kenan.
Eskiyle yeninin farkını bilir misin Ramiz abi?
Eski her zaman yeniye yenilir diye öğretir.
We feel how we feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright. And if you ask me, daddy's gonna buy you a mockingbird. I'm Give you the world. I'ma buy a diamond ring for you. I'ma sing for you. I'll do anything for you to see you smile.
Eyvah, hatun bize bakıyor. Bir şey mi dedi bu?
Ne? Ah, ah, özür dileriz efendim. Kimse dinlemiyor.
Çöpü mü çıkarmadık? Klozet kapağını mı kaldırmadık? Ne? Ne istiyorsun be kadın?
İlişkiler bu yüzden biraz sıkıntılı oluyor değil mi? Öyle mi? Öyle mi olmuş?
Biraz kullanıldığımı hissediyorum bu arada.
Ama kullanıldın zaten. <laughs> Kullanılmakla kal dolandırıldın amına koyayım. Sanki kullanıldın sadece. Olaya bak. Allah kullanıldım biraz. Çarptı beni. <laughs> Amına koyayım.
Oğlum milletin arkadaşları var lan chat. Baya böyle yakın falan muhabbet sohbet ediyorlar.
Sevgilimin aldığı hediyeleri puanlıyorum. bir milyonda on. Aa, beğenmemiş galiba hediyeleri. Çok ilginç. Bu ne? bir milyonda on. Aa, onu da beğenmiş. Bak bunu beğenmiş, onda on yapmış. Bu ne? Aa, Apple Watch almış çocuk. Niye beğenmedi ki? dokuz yüz
Şu kızlara bakmayı kes artık.
Neden?
Çünkü istemiyorum.
Sen kimsin ya?
Geçen bir tane arkadaşımla kafeye gidiyorduk. İnşaatın içinden bir tane adam çıktı. Çok telaşlı gidiyordu.
Afiyet olsun ayrılmak.
Aman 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 aman.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Bu eleman kim bilmiyorum ama deli dehşet meze ediyorlar. Erkekler neye güler? Oğlum bu video komikti ama ya chat. Bu video harbiden ilk izlediğimde patlamıştım ben buna.
Bir şey ister misin?
Bu iyi güldürmüştü. Bilmiyorum, bir enteresan bir düşüşü var, o güldürdü yani beni.
Şarap var.
Kürtçe bir çay istesene.
Kapımı çay kebine xıyaday baba.
Kardeşime bir çay verin.
Ya işte böyle enter'a basıyorsun.
Abi şu geniuspost'un yaptıkları iyi yalnız ha. Sonlara doğru çok enteresan bir şey bulmuş. Ve bunu her seferinde yapıyor, farklı farklı şeylere derliyor. Harbi hoşuma gitti bu. Değişik bir bakış açısı ya.